Gemoloji Sanat Dünyası. Evet, ilginç değil mi değerli seyircilerim? Gemoloji Sanat Dünyası kanalımız. Evet, tabii bu kanalımızda yine sanatsal faaliyetlere de yer vereceğiz değerli arkadaşlarım. Yani sadece taşları izlemeyeceksiniz. Bizim meziyetlerimiz ve bizim sanatsal filmlerimizi de izleyeceksiniz değerli arkadaşlar. Yani kanalımızda aynı zamanda sinemada çekeceğiz değerli arkadaşlar. Evet. Elmas Nasıl Bulunur kanalının kardeş kanalı olan Gemoloji Sanat Dünyası kanalımıza abone olun. Ee, sayfalarınızda paylaşın. Ve hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Bir başka videoda Gemoloji Sanat Dünyası kanalımızda görüşmek dileğiyle. İşte gördüğünüz gibi değerli taşları size sundu ve kısa da olsa bir bilgi aktardık. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyoruz. Efendim tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyoruz.